Çorum'da 85 yaşındaki yaşlı kadını hastane dönüşü oturduğu binanın asansörü bozulduğu için 5. kattaki evine sırtında taşıyan polis memuru Hasan Başpınar'ın Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde yaşayan anne ve babası oğullarıyla gurur duyduklarını söyledi. Oğlunun küçük yaşından bu yana çok yardımsever olduğunu belirten baba Orhan Başpınar, vatanını milletini seven herkes bunu yapmak zorundadır dedi.
Her Türk evladının yapması gereken bir görevi yaptı. Çünkü hepimiz bu görevi yapmak zorundayız. Vatanı, milletini seven herkes bunu yapmak zorundadır. Zorunluluğumuz vardır. Tabii gurur duymak ne demek? İftihar ediyorum, gurur duyuyorum. Yani ufaktan beri, tamam, ufaklığı liseye kadar biraz yaramazdı ama ondan sonra duruldu. Bir ameliyatınız çocuk ufaklığından beri yardımseverliği çok sever. Herkese yardım eder. Kendinden ödün verir ama yardım yapar. Ona selam söylüyorum. Görevinde başarılar diliyorum.
Anne Fadime Başpınar ise onunla gurur duydum. Kendisinden böyle bir hareket bekliyordum dedi.
Onunla gurur duydum. Çok mutlu oldum. Duygulandım o an için görünce. Yani öyle bir şey yapacağını biliyorum. Çünkü benim çocuğum öyle bir insan. Yapacağını da umuyordum.
Kaç yıldır polis memuru?
3 yıldır.
Çorum'da görev yapıyor.
Evet, Çorum'da görev yapıyor. Onu çok seviyorum. O bizim gururumuz oldu. Bizi duygulandırdı. Allah razı olsun ondan.
Polis memuru Hasan Başpınar'ın köyü Kesikeli muhtarı Murat İspir ise köyümüzden böyle bir gencin çıkması köy olarak bizi gururlandırdı dedi.
Ben Kesikeli Köyü Muhtarı Murat İspir. Hasan kardeşimizle gerçekten çok gururlandık. Her Türk polisinin yapması gerekeni yaptı. Sağ olsun, bizi gururlandırdı. Köyümüzde böyle bir kardeşimizin gidip çıkmasından, polis olup görevini layıkıyla yapmasından gayet onur duyduk, mutluluk duyduk. Sağ olsun, Allah razı olsun. Her Türk polisimizin yapacağı bir hareket.